Allah'ın selamı üzerinize olsun. Sevgili izleyenler, bir önceki videomuzda nasıl bir Allah tasavvurumuz var meselesini incelemeye çalışmıştık. Yani Allah'a öyle ya da böyle herkes inanıyor. Bir tanrısı olmayan yok aslında. Ben Allah'a inanmıyorum diyenlerin de tanrısı var. Onun için Kur'an-ı Kerim bize genellikle Allah vardır argümanı ya da delili üzerinde durmaktan ziyade Allah birdir delili üzerinde durur. Bunu vurgular. Allah birdir. La ilahe illallah. Allah'tan başka ilah yoktur. Allah'ın bir olması önemli. Nasıl bir bir onu şimdi görmeye çalışacağız. Çünkü bakın, insan hangi kanaldan gelen bilgiyi kayıtsız şartsız doğru kabul ediyorsa, hangi güce sonuna kadar güveniyorsa, hangi varlığa boyun eğiyorsa o onun tanrısıdır. Allah'ıdır demiyoruz, tanrısıdır. Bir insan ben Tanrı'ya filan inanmıyorum diyebilir ama öbür taraftan canım ne arzularsa onu yaparım. Hazcı efendim olarak yaşar. Veya arkadaş her şey para der. Veya kadın der veya erkek der. Kadın ise mesela. Veya herhangi bir şeyi en büyük kabul eder. En büyük kabul eder. Dolayısıyla onun tanrısıdır. Bir insanın nefsi, arzuları da tanrısı olabilir. Kur'an-ı Kerim'de Allah اَفَرَأَيْتَ مَنِ اتَّخَذَ إِلَٰهَهُ hevâh buyuruyor. Siz hiç heva, hevasını ve arzularını ilah edinen, tanrı edinen insanları görmüyor musunuz? Piyasada sorsanız kimse benim tanrım nefsimdir demez. Ama nefsinin arzularını yegane doğru ölçü kabul eder. O zaman onun tanrısı odur. O halde Allah'ı esmasıyla geçen videomuzda dediğimiz gibi bildikten sonra onu birlemek, tevhid etmek de önemli bir şeydir. Bunun için Kur'an-ı Kerim'de benim çok dikkatimi çeken, böyle tabir caiz mi bilmiyorum, klişe laflar vardır. Aa, affedersiniz. Ee, kısa cümleler vardır diyelim. Kısa cümleler var.
O kısa cümleler ne? Mesela her şeyden önce biz bu vahdehu la şerike leh cümlesini çokça tekrarlarız. Her fırsatta. Sabah akşam on defa Resulullah Efendimiz la ilahe illallah vahdehu la şerike leh lehul mulku ve lehul hamdu cümlesini tekrarlamamızı ister bizden. Çok sevaptır diye anlatır. Vahdehu la şerike leh. O halde demek ki Allah'ı bir bilmek yetmiyor. Gerçekten onu ona inanmış olmak için vahdehu, o tek başınadır. Tektir. Tek başınadır hatta. Hiçbir yardımcısı, şusu busu yoktur. La şerike leh. Açıklıyor onu. Hiçbir ortağı, ortağı yoktur. Yani Allah, insanlar Allah'ın bir oldu. Tabii ki Allah birdir diyor. Ama işte filanca şöyle bir tasarrufta bulunur. Falanca şunu yapar. Allah'a bir sürü yardımcılar ihdas eder. Allah'a ait olan özellikleri, isimleri, sıfatları başkasında gördüğünüz zaman, o zaman Allah'ın olan bir yetkiyi, bir gücü ona vermiş olursunuz. Her şeyi gören Allah'tır. Ya falanca bizi görür burada ne yaptıklarımızı, ettiklerimizi derseniz Allah'ın görme sıfatını alıp ona vermiş olursunuz. O halde vahdehu la şerike leh. Hiçbir ortağı yoktur. Bütün yapıp ettiklerinde tek başınadır. Bazı şeyleri meleklerine yaptırır. O ayrı bir. Yani tevhid için vahdehu la şerike leh dememiz lazım. Subhanallahi ve bihamdihi ifadesi Kur'an-ı Kerim'de çokça geçer. Fesebbih bihamdi rabbike vestagfir. Hamd ile tesbih. Bu ne demektir? Hamd ile tesbih. Tesbih demek, önce tesbih. Tesbih, Allah'a yakışmayan, eksiklik ifade eden, noksanlık ifade eden her düşünceden, her fikirden, her özellikten beridir Allah. Allah benim ne yapıp edeceğimi ileride nereden bilsin, bilir mi? E bilemezse bu bir eksikliktir demiştik. Bilemezse bir eksikliktir. Tesbih bu. Bütün eksiklikleri Allah'tan uzaklaştırıp etmek. Bu subhan. O halde ibadet an ibadet olarak bunu Allah'a hamd ederek yapıyoruz. Hamdin onun olduğunu kabullenerek yapıyoruz. Hamd ne demek? Yapılanlara karşılık takdir ifadesi.
ifadesi. Övgü demek hamd. O halde bütün yapıp edilenleri Allah yapıyor. Her şeyi O yapıyor, her şeyi O yaratıyor. Herkesin rızkını O veriyor. Bütün güzellikler Ondan. Bakın tesbih Allah'ın varlığı konusunda bir soyutlama. Hamd da bütün yapıp edilenlerin ona ait olduğu bir bakıma dünyaya bakan yönüyle bir kabul. O halde Subhanallahi ve bihamdihi. Tesbih de ancak hamd ile tamamlanıyor. Bu da, bunu da söyledikten sonra Allah hakkında şunu da ifade edelim. Allah'ı bu anlattığımız iki videoda anlattığımız şekilde tam, mükemmel, kamil, eksiksiz, şirkten uzak bilmiş olmamız için Allah hakkında teşbih düşüncemiz olmayacak. Teşbih düşüncesi ne demek? Kur'an-ı Kerim'de Allah leyse kemislihi şey'un buyuruyor. O hiçbir şey gibi değildir. Onu hiçbir şeye benzetemezsiniz. Sizin bildiğiniz, tasavvur ettiğiniz, hayaliniz, hayalinizde bile canlandırdığınız şeyler sizin bildiğiniz şeylerdir. Yaratılan şeylerdir. Gördüğünüz, kokladığınız şeylerdir. Dolayısıyla Allah'ı bir şeye benzetemezsiniz. Mesela Allah diyor ki Er-Rahmanu alel arş isteva. Allah arşa istiva etmiştir. Arş bütün varlığın son noktasıdır. Ben şöyle anlıyorum. Yani kürsi efendim e, mülk aleminin sonudur. Fizik dünyanın sonudur belki. Son noktasıdır kürsi. Arş ise melekût aleminin de sonudur. Bütün varlıkların en sonudur. Allah arşa istiva etti. İstiva ne demek? Kelime anlamı konuşlanmak demek. Şimdi derseniz ki evet kürsü diye bir madde var. O maddenin üzerinde Allah oturmuştur. Oturmaktadır derseniz o zaman siz Allah'ı bir şeye, insana benzetmiş olursunuz. Aynen Yahudiler ne diyorlar? Allah dünyayı altı günde yarattı, yedinci gün oturdu, istirahat etti filan. Böyle bir şey olmuş olur. O halde şöyle derseniz en sağlamını demiş olursunuz. Allah arşa istiva ettiğini söylüyor. Bununla neyi kastediyorsa ben ona inanıyorum. Amenna ve saddakna derseniz problem olmaz. Ama bununla Tatmin olmayanlara biriler tevil yaparlarsa onun da yolu açıktır. Yeter ki bunun anlamı budur demesin. Yani şöyle diyebilir bir insan. Herkes aynı teslimiyeti gösteremez. Diyebilir ki Allah'ın arşa istiva etmesi Allah'ın mahlukatın tamamına hakim, müheymin olması demektir. Hepsi onun kabzasında olması demektir diye zannediyorum. Böyledir diye kestir, kestirip atarsanız olmaz. Ama böyle olabilir. Şimdi yedullâhe fevka eydihim. Hudeybiye'de efendim antlaşma yapanlar için Allah, Allah'ın eli onların elinin üzerindeydi diyor. Evet, Allah'ın eli onların üstündeydi fiilen dediğiniz zaman bu olmaz. Çünkü bunu gören yok. O halde burada başka bir mana var. Allah ne kastetmişse ona inanıyorum. Tamam. Eğer orada durabiliyorsan dur. Ama duramıyorsan o zaman Allah'ın teyidi, Allah'ın gücü, Allah'ın desteği, teyit bakın yetten geliyor zaten, elden geliyor. Teyit etmesi onlarla beraberdir anlamında olabilir derseniz bir tevil olarak bu açıktır. Şimdi Abdullah bin Abbas'tan beri vardır bu. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de mecaz vardır, hakikat vardır, kinaye vardır. Aynen Arapçanın kullandığı bütün delilleri kullanmıştır. Abdullah bin Abbas'a diyorlar ki kullu şeyin halikun illa vechhe, ne demek? Her şey yok olacak. Sadece Allah'ın yüzü kalacak. Bunu hakikat anlamında böyle alabilir misiniz? Sadece Allah'ın yüzü kalacak. Allah'ın diğer tarafı haşa dersek onu yine bir şeye benzetmiş olur. O zaman e, Abdullah İbni Abbas diyor ki mesela, ey e, zâtuhu teala, ey ev aynuhu teala, yani Allah'ın kendisi kalacak. Yani vec ile kastedilen, yüz ile kastedilen Allah'ın kendisidir diye tevil ta oradan başlamıştır. Bu konuda uzun e, efendim tartışmalar, kitaplar vardır, makaleler vardır. Ben şöyle bir gözden geçirdim, baktım ki yani bir yerde bir yere kadar siz tevil yapmazsanız bunun altından ya veyahut da bunu bir hakikat anlamında alırsanız işler sarpa sarılır. Şimdi geçen söylediğimizi tekrar söyleyelim. Allah hakkındaki düşüncemiz bizim ancak Allah'a ibadet, Allah'ı zikirle kemale erer ve marifete ulaşır. Aksi takdirde felsefe yaparsınız. Ve diyelim ki Müslümansanız vahdeti vücuda ulaşırsınız. O da yani İslam'ın ana damarının, hatta tamamının Allah anlayışı değildir. İki konuya daha temas edip bırakacağız. Bunlardan birisi iman amel ilişkisi.
Bu da tartışılmış. Yani amel yapıp ettiklerimiz bizim imanımızdan bir parça mıdır? Yoksa onlar ayrı, iman ayrı mıdır? Bazıları derler ki, efendim iman imandır yani. Allah'a, meleklere, kitaplara, ahirete, kadere, hayrına ve şerrine inanıyorsun. İnanıyorsanız imanın vardır. İmanınız vardır. Bu güçlü olabilir, zayıf olabilir, ayrı bir şey. Ama artmaz. Evet, konusu itibariyle artmaz. Ama iman kendi içinde artar diyor Allah. İzdâdû imanen diyor. Allah'ın ayetleri onlara okunduğu zaman imanları artar. E artar diyor Allah. O zaman bunu artmaz demenin bir anlamı olmadığı kanaatindeyim. İman artar, eksilir. Yani ne kadar amel o kadar iman diyebilirsiniz. İ- yani iman insanı amele zorlar. Ve son olarak önemli olan noktalardan bir tanesini bunu bir tweet olarak atmıştım. Çocuklara Allah'ı nasıl tanıtırız? Gel oğlum bak Allah'ın cenneti var, cehennemi var. Bak işte şunu yaparsan seni cehenneme koyar, keser, doğrar filan. Böyle anlatamazsınız. Çocuklara Allah annenin, babanın veya sadece birisi varsa sadece birisinin Allah'ın huzurunda elini açması, ibadet etmesi, helala harama dikkat etmesi, riayet etmesi, efendim ve zaman zaman bunu dile getirmesi suretiyle çocukta oluşacak duygu ile artar ya da eksilir. Duygu ile ya da artar, artar ve eksilir. Bunu da söyledikten sonra bu videomuzu da burada bitirelim. Bundan sonra Allah nasip ederse her hafta böyle güncel bir konuyu sizlere sunmayı planladım. Sizden konu teklifi de gelebilir. Bu kadarla yetinip hepinizi Allah'a emanet ediyorum sevgili izleyenler.